Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün sizlere Bruno oynayacağım. Biliyorsunuz Bruno'nun hasarı müthiştir. Karşında büyük ihtimal Moskova olacak. Onda da bariyer var, bende de. Franco sıkıntı çıkartabilir. Helcurt sıkıntı çıkartabilir. Freya desen öyle. Sıkıntılı bir maç olacak ama biz de kötü bir şey değiliz. Klasik maçtayız. Onlarda Franco varsa bizde de Franco var. Hadi bakalım diyoruz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Oynayalım, görelim.
Hepsini ez ve geç.
Şimdi çok fazla önde durup oynamak istemiyorum çünkü bakalım. Yani karşı Franco, ha, tamam, karşı tarafta şey.
Mahalle takımı gibisiniz.
Şöyle bir vurayım.
Canlanın biraz.
Tamam. Şöyle topu sektirelim. Tamam. Tamam. İyi. Bizim Franco geldi bize. Tamam. Gelsin abi. Çek Franco. Çek oğlum.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
Oğlum çeksen var ya.
Gördün mü?
İlk kan. Düşman katledildi.
Oğlum çeksen efsane vuracağız da. Çekemedin ki.
Düşman katledildi.
Saplıyor Allah adam. Hiç gerek yok.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
Oh, şuradan dur bir dakika. Adam bize saplıyor. Ben bariyerimi kullandım, o kullanmadı.
Harika çalım. İçeri ortala.
Ama önden önden de aldı. Dur bakalım. Biz de bir şeyler yapacağız. Buraya giremez. Giremez de girse ben ona...
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
Hadi vur kule, bir daha vur. İşte bu be.
Bir düşmanı katletti.
Giremez abi. Girse ben de ona vururum. Ama bir tık daha o karlı çıktı gibi ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaç oldu? 1400 oldu. Ben kaç oldum?
Düşman katledildi.
1200 oldum. Aynen. Zoruna gidiyor. <laughs> Zoruna gidiyor. Dur bakalım. Oyun bir şey olsun. Bir tık öne geçelim. Oğlum ne çabucak geldin.
Ben bir dünya yıldızıyım.
O ultisini attı.
Geri çekil.
Gördün mü?
Düşman katledildi.
İyi tamam. Kime geldi? Ben bariyer kullandım ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Herkes nerede? Yukarıda. O zaman çıkasıya kadar şunu bir alalım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Sonra tamam, şöyle bir base atayım ben, gözükmeyeyim. Tamam mı? O gelsin. Benim canım zaten az.
Düşman kana doymuyor.
Oo. Oğlum adam yargıyı verdi vallahi bize ha.
Toplan.
Gel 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 gel. Geldin mi? Bir daha vur. Ölmedi be. Ölmedi be. Lan.
Düşman katledildi.
İşte bu be. Oradan da bir asistimi aldım.
Düşman kendini aştı.
Abi çok konuşmayı sevmem. Oyun sonu göstereceksin adamlara.
Gördün mü?
Kim çökmüş değilmiş göstereceksin. Şimdi şöyle vuralım abi. Harika. Alalım. Sonra oradan bir minyonlara gireriz. Minyonları alırız.
Gördün mü?
Güzel güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi şöyle öyle bir kime geliyor kime?
Takım arkadaşın katledildi.
O bile belli değil.
Ben bir dünya yıldızıyım. Harika çalım. İçeri ortala. Gole geliyor.
Kullandık ama hasar da verdik, vuramadık.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
<laughs> Giremedi.
Düşman seri katile bağladı. Bir düşmanı katletti.
Of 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 of, ne kızıyordur ha. Ne kızıyordur, ne sinir olmuştur ha.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
Vallahi ne tav olmuştur ha, ne sinir olmuştur. <laughs> Vallahi var ya.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Abi böyle var ya, oyunda konuşanları seviyorum ya.
Düşman katledildi.
Vallahi.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hey Allah'ım ya. Şimdi birebir şey yapıyoruz.
Düşman kana doymuyor.
Oynuyoruz ya. Arkadan böyle takım arkadaşı geliyor, destekliyor. O işte o zaman karşı şeyin ormancısına ADC'sine sıkıntı oluyor.
Gördün mü?
Düşman ezip geçiyor.
Şöyle vuralım, alalım. Şimdi o özgüvenli oynuyor.
Gibisiniz. Canlanın biraz.
Ben daha çok takım destekli oynuyorum.
Harika çalım. İçeri ortala. Gole geliyor.
Buraya kadar.
Çok güzel abi. Aldık. Dediğim gibi takım destekli oynuyorum.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Kaçtın. Tamam, kaçsın kaçsın, biz burayı bir yıkalım. Bu kadar rahat oynayamasın o da.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Harika çalım. İçeri ortala.
Şimdi dediğim gibi takıma desteğe gitmem lazım.
Kuleniz yıkıldı.
Yıkıldı ama orası. Bizim aşağısı da gider. Moskov şey yapmaz. Salmayacak yani Moskov.
Harika çalım.
Şu Helcurt'un Helcurt iyi de
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
desteğe gitseymişim iyiymiş de.
Düşman katledildi.
Ne oldu lan? Ha? Şebek.
Düşman katledildi.
Ne oldu?
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz. Gole geliyor.
Takımın bir kule yıktı.
Allah ne kaçtı be.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Kaçtı diyecektim, kaçamadım. Şimdi dur. Şunu alayım, kritiği. Bir patlatalım. Dur.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Dur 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 dur. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma.
Kana susamış. Kana susamış.
Oh ulan be. Ben size ne dedim ama. Var ya Bruno ya. Takım destekli oynadın mı var ya hiç acımıyor abi. Takım destekli oynayacağım bak. Başka hiçbir şey değil. Takım destekli oynadın mı hiç <laughs> karşı taraf şimdi birbirlerine girdiler. Bakalım ne yazacaklar.
Harika çalım. İçeri ortala.
Onların şimdi ADC'si. Dur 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 dur. Bu kuleyi alamadılar ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum abi, yetişmeye çalışıyorum.
Seri katil. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Of.
Harika çalım. İçeri ortala.
Can gitti. Oğlum ne can götürdü be. Oğlum hala bitiyor. Bir base atayım ben. Oğlum bu ne biçim Vexana nasıl bir can götürdü ya.
Takımın bir
Şu saldırıdan Haas'ın pençesini bile destekleyeceğim ya. Ah, ne can götürdü ya Vexana.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
Oh ulan be. Adamımsın be. Nasıl vurdu böyle patlattı.
Durdurulamıyor.
Seviyorum ya Bruno ya. Ha Leslie'yi de seviyorum da Leslie çok çabucak kırılıyor ya. Ne bileyim ya, Leslie ile iyi konum alamıyorum. Bir tane onunla çekeriz ilgili de.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
Bunlar var ya, bunlar fena atışlar. Hadi bakalım.
Ezip geçti. Ezip geçti.
Oo, Franco bana ulti attı ha.
Buraya kadar.
Kurnaza bak. Ama şeyi kestim ha. Aa, Franco yakala onu be. Ah be, bizim Franco'ya bak ya. Oğlum önceden tutaydın ya. Karşı Franco beni tutmasa ya da bir bariyerim falan olsa kurtulsam W ile bunları var ya bir sersemletseydim. Sonra var ya çatara patara var ya orada belki bir ihtimal ama 3'te 3'ü atardım yani. Ha, 3'te şöyle bir şey, bizimkiler o zamana kadar gelmiş olurdu. O zaman işte 3'te 3'ü tamamlamıştım yani.
Katledildi.
Hiç sorun değil. Ama üstünlük şu an bizim elimizde yani. Üstünlüğü tutuyoruz yani. Topladık da kendimizdeyiz de.
Gördün mü?
Ne alalım abi.
Buraya kadar.
Dur abi, yetişmeye çalışıyorum.
Düşman 2'de 2 attı. 2'de 2.
Abi iyi vurdum da. İşte o Franco beni çekmese çok güzel hasar da vermiştim. Ah.
Kuleniz saldırı altında.
İşte Fanny orada tamamladı. En azından asist almış olduk ya. En azından hasarı tamamlamış oldu yani. Neyse. Bu doldu. Bakayım bir de umutsuzluk patlatayım abi ya.
Düşman katledildi.
<laughs> Karşı ADC'nin şanssızlığı ya.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
Bizim Franco da tutuyor tutuyor onu çekiyor ya.
2'de 2.
Neyse ben şu hemen red'e bir gireyim. Şeyi tamamladığımda güzel olacak ama bak.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
Düşman katledildi.
Neredesin? Arkadan gidiyordum da.
Düşman katledildi. Seri katil.
Oğlum bizim adamlar yargıyı verdi ya.
Rakip katledildi.
Harbiden tebrik ederim yani.
Yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Çocuklar güzel oynadı yani. Böyle nasıl diyeyim size, çok nadir geliyor yani. İyi oyuncular beni şaşırtıyor yani. Bu kadar iyi oynamalarına alışkın değilim yani. Hani genelde leş takımlar gelir.
<laughs> Ya öyle yani, insan şaşırıyor yani. İyi takım gelince de şaşırıyor yani.
Mahalle takımı gibisiniz.
Çocuklar iyi geliyor. Şu iki eldir iyi geldi.
Canlanın biraz.
Aa ulan şey var ya. Lord var, biz Lord'a gitmiyoruz ya.
Harika çalım. İçeri ortala.
Düşman katledildi.
Oo.
Bir düşmanı katlettin.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
Takımın lordu 2'de 2. 3'te 3.
Lan sal.
Seri katil.
Manyağımı salsaydın ya.
Rakip katledildi.
Manyağı salsaydılar ya.
Harika çalım. İçeri ortala.
Manyak gitti manyak.
Ben dünya yıldızıyım.
Bir kuleyi yıktın.
Ben size ne dedim?
Buraya kadar. Bir kuleyi yıktın. Seri katil. Saldır.
Abi çok fena vuruyorum ya. Kim ne derse desin. Çok fena vuruyorum ya. Bruno abi affetmez. Bak ben size söylüyorum yani. <sighs> Ne dedim? Ben var ya bak oyun sonu konuşacağım dedim. Karşıdaki ADC ne dedi? İşte dedi Franco olmazsa dedi bilmem ne bilmem ne. <laughs> O kadar laf söyledi, o kadar söz söyledi. Onu yaptı, bunu yaptı. Abi moralinizi bu tür karşıda mesela adamlar geldiği zaman hiç bozmayacaksınız. Bak benim skorum 10, 4, 9 gitmişim. Ona bakarsan 4, 10, 3 oynamış. Yani bak ben hiç moralimi bozmamışım. Hiç şey yapmamışım. Yani son işte birazcık kasılıp aşağı kuleyi vermemişim. Sağ olsun bizim Franco da böyle bir tık böyle bir şeye geldi. Arada yardıma geldi. Yani orada ezilmemi engelledi. Çok da güzel oldu oyun yani. Kazandık. Ben de arkadaşlarımı destekleyici şekilde oynadım. İyi oynadım. Topladım da yani. Güzel oldu yani. İyi oldu. Arkadaşlar zahmet olmasa buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenirseniz, yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Dostça kalın.